Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle farklı bir e, körük yakma işlemini gerçekleştireceğiz. E, VARRAO ile doğal mücadelede genellikle okaliptüs yaprağı, defne yaprağı veyahut da portakal kabuğu gibi ürünler kullanıyoruz. Ve bunlar e, sürekli e, körüklemediğimiz zaman sönme meydana geliyordu. Ben bunu farklı bir şekilde uygulamasını yaparak e, faydalı olduğunu gözlemledim ve bunu da sizlerle paylaşmaya karar verdim. Umarım hepinize faydalı olur. E, buyurun hep beraber e, yakalım ve uygulamasını gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi körüğümüzün hazırlığına başlayabiliriz. E, ortaya bir tane hava alması için sap yerleştiriyorum. Yani VARRAO ile doğal mücadele kullanmış olduğumuz defne yaprağı ve okaliptüs yaprağını kar- karıştırdım ve onları uyguluyorum. Yani normalde biz uygularken bu genelde hep sönüyordu. Tekrar yakıyorduk. Tam kovana bakarken sönüyordu. Bu şekilde bir yöntem izledim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi defne yaprağı ve okaliptüs yaprağının karışımından yaptım. Biz bunu zaten normal doğal olarak VARRAO ile mücadele kullanıyoruz. Bu şekilde yaparsak hem daha uzun süre körükte kalmış oluyor, hem normal kovan bakımlarımızda da bunu kullanabiliriz. Çünkü yaptığımız zaman yaprağı sürekli körüklemek gerekiyor. Körüklemediğimiz zaman sönüyordu. Bu şekilde bir deneme yapacağız. Evet, bu kadar yeterlidir. Normalde biraz daha koymamız gerekiyor ama yaprak kalmadı. O yüzden şimdilik yeter. Bir parça kağıt yakıyoruz. Normalde kirpit de yakabiliriz. Kirpit yok olmadığı için kağıt yakıp içine atacağız.
Gördüğünüz gibi artık duman çıkmaya başladı.
Evet, artık orta taraftan yanmaya başladı artık. Bu körük sönmez. Kolay kolay sönmez artık. Kapağını da kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Artık uygulamalarımızı yapabiliriz. Görüldüğü gibi e, tam orta noktadan yanıyor. Ve hala da kovan bakımına devam ediyorum.